Merhaba dostlar, bugün sizlerle Exclusive iki garantili olan ticket transferini atacağız. Bakalım neler gelecek. Evet, başlayalım. Şimdi dün S D F transferleri atmıştık ve bu hesapta Müller'i bulmuştuk. Ama diğer hesaplara maalesef gelmedi. Şimdi bugün bu exclusive transferi atacağız. Şurada Dream Pot varmış. Bir tane onu sallayalım.
行くぜ翼。
Daha sonrasında da on tane S S R ticket atacağız. Şimdi gelelim transferimize. Evet. Yolladık, bakalım ne gelecek. Konfetiler yandı.
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
行け翼。
İki tane verdi. İki zaten garantiydi. Keşke üç dört olaydı.
俺とディアスでアルゼンチンゴールデンコンビだ。
Pascal. Auto intercept Pascal.
高さでは負けない。
Yani çok kötü transferler geldi maalesef. Hiç beklediğim gibi bir transfer olmadı. <clears throat> Şimdi yirmi üç tane de S R varmış. Şuradan on tanesini de atalım.
行くぞ翼くん。美咲くん、足を。
More Flame geldi. Bakalım verecek mi? Verdi. Bir tane yaktı. Bakalım hangi debut gelecek. Sonda. Güzel bir şeyler verebilir mi? Yok. Şimdi on tane S S R ticket'ımız geliyor. Beş kuş yolladık Roberto'yla.
腕を上げたな翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Bakalım yeni metadan oyuncular bulabilecek miyiz? Saki, Roberto, Napolyon.
この野望、誰にも止めさせるま。これがアルゼンチンの鉄壁だ。
Yok.
鉄壁の守備を披露してやるよ。
Hah, Dolman.
相手が強いやつほど燃える。
Bütün çöpleri bulduk. Hiç beklediğimiz gibi olmadı her zamankinden. Evet, şimdi gelelim diğer hesabımıza. Burada da Dream Pot varmış. Dream Pot'u yollayalım.
行くぜ。
Boş. Burada da on tane S S R'ımız var. Önce şu onluyu atalım.
行くぞ、翼くん。
Burada da verdi.
美咲くん、足を。
Allah Allah, S R ticket'lardan bayağı şanslıyız. Bir tane yaktı. Bakalım ne gelecek.
相手が強いやつほど燃える隊。
Evet, orta çağdan kalma Jito geldi. Şimdi gelelim iki garantili ticket'ımıza. Yolladık. Hadi bakalım, ver üç dört tane Roberto.
腕を上 げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
iki, üç mü geliyor? Gelmedi. Belki içeride patlatır.
俺がブラジルユースのキャプテンだ。
Alberto geldi. Eski D C'ydi sanırım bu.
俺が全力でサポートしてやる。
O Radunga. Güzel. Güzel. Radunga'yı Radunga'yı severim. Güzel kart geldi. İçeride patlatmadı. Şimdi gelelim ticket'larımıza. Onlu sallayacağız gene. Yolladık. Radunga'nın gelmesine sevindim. İyi kart.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
Bekliyoruz.
鉄壁 の守備を披露 してやるよ。
Allah'ım Dolman peşimizi bırakmıyor. Bir gerizekalı peşimizi bırakmıyor. <laughs> Aha, dupe veriyor.
サッカーボールは永遠 の友達だ。
Enteresan ya. Kimsenin başına böyle bir şey gelmemiştir ya. İki tane Dolman yan yana. Bu Levin eski tabii ki.
俺の目標はただ一つ。
Fire Pass Schneider.
誰よりも俺がブラジルユースのキャプテンだ。
Alberto. Yani niye dupe dupe veriyorsun ki yani? Hiç mi başka ticket kalmadı da iki tane Roberto, iki tane Dolman veriyorsun şu çöp kartı. İnanılmaz ya. Şuraya bak. Rezillik yani. Evet, şimdi elli tane D B'miz var. elli tane D B'de bunu da Müller'e atmıştık, gelmemişti. Şimdi ana hesabımızda da bir elli D B biriktirdik. Şimdi ikisine birden şöyle yapıp aynı anda atacağız. Şunu kapatıp ana hesabı açmak istiyorum. Şimdi burada da Müller'e atmıştık. Yine gelmeyecek bence ama şansımı denemek istiyorum ve yolladım. İki havai fişek var. Burada da üç. Bence ikisine de gelmedi. Yollayalım.
それじゃあ行くよ。
よし、ゴールが見えた。
Aa, sol tarafa geldi. Ana hesabımızı yaktı bir şeyler. Şaşırttı, şaşırdım yani gerçekten. Beklemiyordum. Bakalım ne gelecek. Gelmeseydi daha iyiydi. Bu kart gelmeseydi daha iyiydi. Hiçbir şey eksil, eksilmiş olmayacaktı yani. O yüzden çöp. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.